Kuruluş Osman seti kapılarını açtı. Şimdiye kadar televizyonda izlediğiniz karakterlerin yaşam alanını gözlerinizle görme zamanı. Onlar gibi kostümünüzü giyip onlar gibi ata binin ve tarihin dönüm noktasında bu hikayenin kahramanı siz olun. Şimdi tarihin en büyük imparatorluklarından birinin kuruluşuna tanık olmaya hazır mısınız? Orta Çağ'ın mistik havasında deneyim dolu anlar yaşamaya, adalet ve özgürlüğe atılan ilk adıma şahit olmaya hazır mısınız? Orta Çağ'ın görkemli Türk şehirlerini görmeye hazır mısınız? O halde sizi bekliyoruz. Belki Osman Bey'in yanındaki alplerden biri de siz olabilirsiniz. Bozdağ Film Platoları kapılarını açtı.